Pirate Gaming TR'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hackli Survival Games serimizin ilk bölümündeyiz. Yanımda Mertcan var. Nasılsın Mertcan?
İyiyim Ege, sen nasılsın?
İyiyim. Ben de hack var, Mertcan da yok.
<laughs> Çünkü kendi bilgisayarımda değilim arkadaşlar.
Bu seriyi hack kullanın diye çekmiyoruz. Hack kullanınca nasıl kazanacağız filan onları görün diye.
Yani nasıl oluyormuş hack? Bir de onu da test edeceğiz. O merdivene doğru gideceğiz Ege. Orası benim rota.
Good game please. Benim bir yalnız hack'i açmam lazım.
Lan lan lan.
Lan Ömer, Ömer döverim seni Ömer.
Ege. Ege geleyim mi yardıma?
Yok abi ya şu an.
Ege gel, merdivenden çık.
Dur oğlum, bir şeyler almam lazım aimbot. Autoblock.
Seni koruyorum ben şu an. Sana bakıyorum.
Koru tamam.
Adam yok etrafında.
Bow aimbot, click aimbot.
Adam geliyor önüme. Bir dakika. Ben aşağı indim. Korkma.
Criticals. Trigger, no knockback. Tamam.
Ege çık merdivenden. Benim rotayı almışlardır kesin zaten.
Abi Allah düştüm düştüm oğlum düştüm.
Ben sana bir atma.
<clears throat> Ay. Geliyorum kanka. Aa, düştüm.
Oğlum senin ekrana bakıyorum durmadan ben.
Niye oğlum, bakma ya.
Düştüm falan deyince. Aha almamışlar taş kılıç.
Oğlum bana da bir şeyler ver. Benim kılıca ihtiyacım var.
Al sana şunu vereyim. Gel. Orada chest yok, gel. Şu pantolonunu sen al.
Eyvallah.
Buradan da kılıç çıkar büyük ihtimalle, çıkmadı.
Ben bir yukarı gideyim. Yukarıda chest var mı? Var.
Ben az önce şey çıktı. Gel. Şimdi buradan böyle atla. Ağacın üstüne.
Abi sandıkları bana bırak. Aa canım gitti çok fena.
Tam şurada. Şurada sandık var, al onu. Eve girdim bak ben.
Baltam oldu benim.
Eve gel.
Oha, fast eat bayağı işe yarıyor. Hızlıca bir kere de yiyor yemeği. Arkadaşlar hack cidden resilience bana.
Ben set kurdum. Gel al Ege. Şunu al. Başka şunu al. Tamam, başka da bir şey yok zaten sana verebileceğim. Bir dakika, ben envanterimi düzenliyorum. Envanter düzensiz yaşayamam ben.
Şu ne gerek var abi ya. Hadi gidelim.
Yemek yiyeyim bir dakika. Şu ev, karşıdaki eve gir.
Ne? Dur bekle, koru beni dur.
Karşıdaki eve girdim.
<clears throat> Ah, tamam her şey hazır.
Gel yanıma.
Neredesin?
Buradayım. Double chest'in oraya gel. Ya da benim ya, işte gel oradan. Çık şu eve gireceğiz, gel.
Abi ben bir sandığı nasıl hızlı aldığımı gösterebilir miyim insanlara?
Şu sandığı al abi.
Oo, demir geldi. Bir tane elmasımız var abim.
Tamam. Gel abi. Şu tüneldeki chest'i sen al. Bunlar boş oluyor bu iki chest. Tüneldekini al abi sen git.
Tüneldekini.
Ege gelse nereye gidiyorsun?
Şurada chest. Aa.
Boş çıkıyor dedim ya. Bu iki chest boş. O da boş. Şuradaki tünelde bak Ege. Şurada.
Tamam gidip alıyorum.
Aa, ok yay var, sana vereyim mi?
Olur abi.
Hani hack ya. Hadi al. Şunu da al.
10 tane ok iyi bari.
Ben şuradaki evlere giriyorum Ege'cim, gelirsin.
Tamam kanka. Zaten sen varsın bir tek yanımda.
<coughs> Yani. Oo, taş kılıç.
İstiyor.
Sana çıktı.
Hepsini aldım abi.
Ben ara ara Ege'yi de izliyorum arkadaşlar. Benim durumu nasıl diye. Aha, beni geri atıyor Ege. Baksana ekrana.
Niye?
Bilmiyorum, geri atıyor. Dur, yavaş yürümem gerekiyor birazcık. Bak korkaklar neredesiniz diye yazlar. Aha yine. Gel bu eve kanka.
Neredesin?
O ilerideki evdeyim.
Tamam gördüm seni.
Aşağı ineceğim de bir türlü indirtmedi. Heh, tamam, sonunda indim.
Bakar mısın?
Oha.
Hız çok hızlı yiyor.
Golden Apple'ım var.
Golden Apple verir misin?
Abi ben de kalsın. Sende hack var.
Tamam.
Botun var mı demir?
Hayır.
Kaskın hiç yok. Tamam, atayım sana.
Neredesin sen?
Evdeyim.
Ha, tamam buldum gel.
Şunu al, şunu al. Başka da bir şeye ihtiyacım yok zaten. Ben de verecek bir şeyim yok zaten. Şunu al, şunu al. Bot belki lazım olur.
Tamam abi. Hadi gidelim.
Gel şimdi yandaki eve gireceğiz. Ege beni durmadan geri atıp duruyor.
Hızlı koşma.
Oğlum shift'e basarak gitmek zorundayım şu anda. Oha, bu nasıl düzelecek? Bana bir kere vursana.
Bilmiyorum, lag var. Vuramam ki. Hack'te sana vuramıyorum.
Abi çok kötü şu anda. Oy. Peki tamam, al bana da eşya verirsin. Pantolona ihtiyacım var.
Pantolon. Tamam gel abim.
Ben yandaki evdeyim Ege.
<clears throat> Ben çizme aldım bir tane.
Yavaş yavaş gitmekle uğraşıyorum.
Altın mı demir mi? Tabii ki demir değil mi?
Çubuğum var. Demir tabii ki de. Of abi, hala koşamıyorum ben. Şöyle W bırakıp bırakıp basıyorum durmadan. Anca öyle.
Neredesin abi?
Abi ben niye kılıcım benim? Dur Ege. Dön bana bir bak. Ben niye böyle sağ tık duruyorum? Allah Allah, kendimde durmuyorum da. Tamam. Güzeldi.
Vurunca düzeldi.
Sağ klik basılı kalmış şöyle.
<laughs>
Ama ben de dümdüz görünüyordu.
Hadi.
Onu aldım ben. Gel ileriye doğru. Tren yoluna doğru.
Oğlum bir tane daha elmas lazım.
Tamam oğlum, buradan çıkar, %100 çıkar ileriden.
Elmas kılıç bulalım.
Hep çıkıyordu. Yapalım diyecektim. Bende stick var zaten.
Ay herif var, hadi keselim gel.
Tamam.
Vallahi öldürdüm.
Geliyorum. Geliyorum. Neredesiniz? Oradasınız. Tamam. Ok atsana Ege. Oklarını hep tutuyor zaten. Biraz uzun süre bas. Geldim geçtim. Ateşli çocuk var karşımda. Beni asla yakamazsın bebeğim. İki kere vurdum. 3, 4.
Aferin. O diamond.
Yes.
Dur bana vurma.
Oğlum oğlum ver oğlum.
Al diamond. Crafting table nerede var?
Çubukları da at.
Al çubuk zaten bir tane var. Ben full iron oldum Ege.
Bir tane yetiyor mu çubukta?
Yetiyor. Gel şimdi. Şurada ileride crafting var. Yerini biliyorum ben. Dur yemek yiyeyim, ben çok açım.
Ben hiç aç değilim.
Ege seninkisi hızlı da yiyor. Benim yavaş yediğim için. 18 tane elmam var la.
Hadi oğlum.
Dümdüz git. Gel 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 gel. Takip.
Abi çok iyi hack ya.
Dur şurada var mıydı? Bir dakika.
Ne var orada?
Bakıyorum hemen. Sandıklar hiçbir şey yoktu. Gel. Şurada ileride vardı. Bizim geldiğimiz yerde.
Abi elmas kılıcı ben alacağım değil mi?
Yani.
Hack çünkü bende.
Ben ezik ezik. Iron set bende en azından.
Ay abi sen savunmasın, ben saldırırım.
Kaskım yok benim. İleride crafting yerini biliyorum ya.
Ok abi ama çok iyi ya. 3 ok attım sadece. Bayağı canı gitmiştir.
Ben de 4 kere vurdum taş kılıçla.
Açık olan hacklere baksana.
Gel yap burada.
Çubuk. Çubuk. Evet arkadaşlar, diamond kılıcımız oldu.
Abi saygılar <laughs> abi.
Hadi.
Of çok hızlı yiyorsun oğlum sen. Kıskandım. <laughs>
Hack abi çok harika. Bence Huzuni'den daha iyi.
Yani eskiden uzuncuydık biz. Çok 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 eskiden.
Biz bir süre hiç hack kullanmadık lan. Değil mi?
Aynen. Video çekmeye başladığımızdan beri.
Ay ay ay.
<laughs> Düşünsen benim yerime başkası.
Hadi oğlum gidelim.
Ege adam bulalım. Radarda görünmüyor mu hiç adam?
Radarda hiç kimse yok.
Ben de Ege'nin ekranına bakıyorum <laughs> arkadaşlar.
Dur abi. Bekle bir şey bakayım.
Ne yapıyorsun?
Gui radar. Yok öyle. Kimse yok.
Abi tamam, adamı o zaman ortaya gidelim gel. Akşam oluyor. Dur ben parlaklığım açık mı benim, bir dakika. Açık değilmiş, onu açtım ben. Kapkaranlık.
Dünkü Adventure Map'ten kaldı ama bizimki.
Hı hı.
Oynadık ya arkalarla.
Kapatın demişti. Ya bu bilgisayarda öyle değil de. Benim evdeki bilgisayarda öyle. Ortada adam yok.
Abi hiç kimse yok.
19 dakika kala MCSG'de yenileniyordu. Burada da öyledir. MCSG gibi yaptılar burayı da ya. MCSG gibi burası da. Tek şu hack meselesi.
Oğlum hadi. Ay hack bence açık olsun abi.
F'ye bas bakayım. Flight açılıyor, tamam. Uçabiliyor musun? Bak bakayım.
Yok.
Uçamıyorsun. Tamam, atar şimdi, yapma. Benim serverimde uzun süre uçunca atıyor otomatikman. Kendi Hamachi serverında. Bir kere fly'ı açık unutmuşum. <laughs> Oyundan attı.
Ban mı yedin?
Ban yemedim. Kickliyor otomatikman. İnşaat almışlar mı? Ben ona bir bakayım.
Ben şu müzikleri kapatıyorum.
Kapat, ben de mouse'u yukarıda alayım.
Neredesin abi?
Şeydeyim, inşaattayım. Aha, almamışlar. Ama gerekli de bir şey yok ama yay var.
Bizim abi şu an benim kafalık lazım ya, kafalık.
Wow. Ben kafalık bulamıyorum ki.
Kafalıkları takas edelim mi?
Neyle takas edeceksin? Diamond kılıç ve takas.
Hayır, deri ile demir takas eder misin?
Aha, ben de 5 tane ok buldum.
Ver ver ver.
Ben kullanayım abi onda.
Abi oha.
Bende hiçbir şey yok abi. Bende sadece bir kılıç var.
Senin ne kılıcın var? Taş.
Aynen.
Tamam, bir şey olmaz oğlum.
Al. Al onları da.
Al oğlum iki tane, ben sana birkaç tane ok vereyim istersen.
2 tane bende var şu anda.
Ha, tamam, onları zor zaman. Oku.
Şu olur zaten. O yemek. Altın avucum var.
Oh, altına uçayım.
Flint eskiden, yani çakmak eskiden şey çok 6-7 kere kullanılıyordu. Şimdi çok düşürdüler MCSG gibi. Ben hep çakmakla adam alıyordum. Tahta kılıçla diamond kılıçla adam aldım. Yaktım falan.
Allah'ım adam.
Ege ne yapalım, ortaya mı gidelim?
Abi adam bulalım ya.
Adamı nerede bulacağız işte, sıkıntı orada.
Şeyler 19 dakikada, 19. dakikada sandıklar yenileniyor.
Yenilenir mi acaba? Bunda yenileniyor mu acaba? Ya zaten 120 saniye sonra yenilenecek diye şey yapar, yazar aşağıda. O zaman geliriz. Gel şimdi ne tarafa doğru gidelim?
Radarda kimse yok abi ya.
Ne tarafa doğru gidelim? Buraya doğru gidelim mi?
Abi kimse yok. Dur bir dur. Bir bakayım ben. Dur. Tek tek tek. Nerede tek radar? Ha, şurada tamam. Abi kimse yok.
Yok.
İkimizin kalmadığına emin misin?
Eminim.
Bir bakalım en son kim kalmış? Yok abi, yazmıyor ki.
Yazmıyor, hiç ölüm olmamış son zamanlarda.
Abi benim kilimi çalmışsın abi.
He?
Kilimi çalmışsın o herif var ya.
Abi ben aldım ya onu kılıçla vurup.
Dur bir.
Arkadan kılıçla şöyle vurdum ben.
Dur bir.
Tamam. Yemek atayım mı? Bende çok var.
Yok abi ben de yedim.
<laughs> Tabii hızlı. Hey.
Fast Eat diye bir hack var, hızlı yiyor.
Peki gereksiz eşyalarını buraya koy. Envanterindeki.
Yok yok.
Kazma ne alaka? 40 adam sponsor olmuş bana kazma.
40 adam mı?
40 coin. Yani adam kazma sponsoru olmuş bana. Kazmayı ne yapacaksam sanki kazılıyor da.
Abi o çakmak taşını al.
Abi bir kullanımlık şey var.
Abi o çakmakları sen mi yaktın?
Hangi çakmakları?
Herifi ilk adamı alırken.
Hayır, herif beni yak. Herif bizi yakmaya çalıştı.
Ha doğru tamam.
Heriften çıktı o da. Herif diyoruz ya.
Herif. Hadi abi kimse yok mu ya?
Yok abi. Videoda şu anda boş boş dolanıyoruz.
Aa adam adam.
Adam mı nerede? Ha, ben tam tersi gidiyormuşum. Geliyorum Ege.
Arkandayım. Yetiştim. Geçtim. Takipteyim adamı.
Abi bırak ya, ben alayım.
Oğlum tamam gel al bunu. Sen gelene kadar. Ömer 900 şey sana ilk başta başlangıçta sana bulaşan adam.
Ha.
Hı hı. Ömer 9999. Kendini yaktı.
Yakıyor. Ha?
Kendini yaktı galiba, bilmiyorum kim yaktı. Ben yanmadım. Tamam, tek vuruşluk falan canı kalmıştır herhalde. Hadi be. Kenardan kenardan. Ah, çok açım ben.
Pardon abi.
Tamam, bir şey olmaz.
Vurdu.
Bir şey olmaz.
Şöyle acaba herifi vurabilir miyim?
Kendine.
Yes be!
Oo! Sana da iron kask buldum. Al.
Ver of abi.
Var.
Go.
Tamam, ikimiz de full iron set akansi. 3 tane çakmak var. Al şu ikisini sana atayım. Adam.
Abi gördün mü?
Ya abi envantere Allah için bir bakar mısın? Elma sayısına.
<laughs> 31 elma.
Dur oğlum ye şunları, zaten aç adam. Tamam. 28'e düşürdüm.
Altın elma. Deadman.
Altın elma.
Oo, biz kapışıyoruz.
Ege hack'i kapar mısın lütfen?
Abi dur, şu herifi alalım.
Ha, başka herif de varmış. Dur ben alırım onu, sen merak etme.
Sonra iki kapatıp savaşacağız.
Oha adamı fırlattım. Oha abi beni kim vurdu öyle okla? Ya da bendeydi adamı. Ege, Ege yardım yardım yardım. Destek Ege. Abi bu adam ne ölümsüz çıktı ya.
Abi benim hiç yemek yok.
Diamond bir tane var. Diamond'ın yok değil mi hiç? Bir baksana envanterine.
Yok.
Ege öyle olsun Ege.
Tamam tamam, öldürmedik tamam.
Dur canım doldurayım hemen.
<clears throat> Ben hack'i kapatmayacağım abi. İzleyicilere hack'i tanıtıyoruz.
Abi hadi parti.
Hadi abi ben seni bir keseyim.
Dur bir dakika, bir kesme dur. Gel parti.
Bana yemek at, yemek at, yemek at, dur.
Parti al ye. Parti.
Ver yemeği.
Al ye.
Pasta mı?
<laughs> Evet. Canın da olsun bir senin.
Hadi dur bekle abi, 60 saniye sonra bitiyor ya.
60 saniye anca dolar canın. Bir atsam öleceksin lan.
Dur.
Kapatacağım mı atayım mı?
Abi dur bir. Bak atarsa... <gasps> Ama siktim ya.
Oltayla vurdum Ege. Ege dalma, oltayla vurdum.
Adam ol, dalma.
Sen bana daldın, ben de sana daldım.
Hayvan herif. Hayvan herif. Hayvan herif. Hayvan herif ya.
Ya dur Ege.
Abi ya benim player'larımda ekli olduğun için ek işe yaramadı ya.
Ben Onu ben de unutmuştum. Videoyu bitirelim mi?
Evet arkadaşlar, yeni videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.